Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Gene gecenin bir yarısı, yine bilgi vermek maksadıyla, <laughs> bir şeyler katmak amacıyla anlatmaya devam ediyorum. Bu videomda uyumlanma sırasında hissedilenleri anlatmaya devam edeceğim. Bunlar sizden gelen yorumlar. Bunları fırsat buldukça ya da fırsat yarattıkça yorumluyorum. Şöyle demiş öğrencim, öğrencimin dediğini okuyayım, sonra her zamanki gibi onun dediğini yorumlayayım. Anlatmış, uyumlama sırasında neler hissettiğini anlatmış. Selamlar herkese, iyi geceler. Dün akşam Usui Reiki'ye uyumlandım. Hissettiklerimi sizlerle paylaşmak istedim. Özlem Hoca'nın ertelemekle ilgili bir videosu var. Onu dinlediğimde kendime sormuştum, ben neyi erteliyorum diye. Uyumlamalarla tanıştığım ilk günden beri Özlem Hoca sana Usui Reiki yapalım, Usui Reiki yapalım, frekansı yükselsin dedi. Ama ben her seferinde daha sonra uyumlanırım deyip başka bir uyumlama aldım. Erteledim. Yine erteleyecektim de istediğim uyumlamayı almam için Usui'ye uyumlanmam gerekiyormuş ve ben de uyumlandım. Niyetimi yaptıktan sonra uzandım ve birden vücudumun kuvvetli bir enerjiyle dolduğunu hissettim. Birkaç dakika sonra ayaklarımda çok kuvvetli bir karıncalanma başladı. Uzun süre devam etti. Karıncalanma daha sonra dizlerime ve ellerime kuvvetli bir şekilde devam etti. Daha sonra ayaklarımdan başlayan bir sıcaklık yavaş yavaş bedenimi sardı. Bu sıcaklık terletmeyen ama bayağı normal hissettiğim, bayağı vücut sıcaklığından kat kat fazlaydı. Sıcaklıktan sonra bütün vücudumun sıkıştığını, sıkıştırıldığını hissettim. Sonra yine kuvvetli bir şekilde yüzümde şiddetli bir karıncalanma oldu. Şakaklarımdan ve yanaklarımda yüzümün sıkıştırıldığını hissettim. Tepe çakrama ve sağ kaşımın bitiş yerine defalarca parmak ucuyla dokunuldu. Başlarda birkaç kere melek görüntüleri geldi. Sonra bir sürü tanımadığım insan yüzleri gördüm. En son gördüğüm insanlar daire içine alınmış gülen çocuk yüzleriydi. Ve bir ağaç gördüm, canlı değildi. Sanki kara kalemle yapılmış bir resimdi. Görüntüler çok parlak, koyu mavi, harika görüntülerdi. Sonra ka- kayboldu. En çok merak ettiğim de bütün bedenimde aşırı derecede ısınmaydı. Cevabınız için şimdiden çok teşekkür ederim Özlem Hocam. Sevgiler demiş. Yanıt vereyim. Kuvvetli enerji hissetmek hep spiritüel kap ile alakalı. Bazılarında bu kap, spiritüel kaptan bahsediyorum, küçük olunca hissedilmiyor.
Aslında enerji kuvvetli ama insanın ne kadar hissedildiği, hissedeceği onun spiritüel kabı, spiritüel algısıyla alakalı. Bunu söyleyeyim. Hocam ben hiçbir şey hissedemiyorum. Hocam ben uyumlandım ama acaba uyumlanmadım mı? Uyumlandın, güzel aktı ama herkesin hissetmesi şart değil. Bazıları da hissetmiyor. Bazıları da spiritüel kabı açık. Bak neler neler hissediyor. İnsan insandan farklı. İşte bu kadar. İnsan var <laughs> yani hissediyor, insan var hissedemiyor. İkisi de normal. Bu öğrencimin spiritüel kabı, spiritüel kabın kuvvetli olduğu için enerjinin akışı çok güzel hissetmişsin. Karıncalanma uyumlamalarda hep olan bir durum. Ben de karıncalanma hissederim uyumlamada. Herkes farklı hissediyor, herkes. Sıcaklığın yayılması enerjiyi hissetmenden kaynaklı. Ellerde ve ayaklarda gezmiş enerji. Altıncı çakrada dolaşmış. Zaten senin altıncı çakran süper durumda, çok iyi durumda. Öğrencime bildiğim için söylüyorum. Bir çakranın volümü ne kadar yüksekse, bu bir bilgi, o çakra o kadar kuvvetli döndüğünden insan o bölgede daha fazla hissediyor. Gördüğün imajlar üzerine şunu diyebilirim. Bunlar beynin oyunu olabilir ya da gerçek de olabilir. Ve önceki enkarnelerine dair izler de olabilir. Ama şu anda hangisi olduğunu bilemeyiz. Bunları anlamlandırmak için Sirius psişik algı uyumlamasını tavsiye ediyorum. Altı aşamalı çok güzel bir uyumlama. Zamanla bu konuda da açılmanı, spiritüel olarak anlamlandırmanı sağlayacak. Bedenin ısınmasını şöyle yorumlayayım. Her enerji türü başka. Bazı enerjiler sıcaklıkla kendini ifade ediyor. Usui Reiki de bunlardan bir tanesi. Bu Usui Reiki'de sıcaklık daha fazla hissedilebilir. Ama bununla birlikte bazen toksin, vücuttaki toksinler ya da e, bazı bölgede lokal olarak iltihap başlangıcı olabilir. Bununla da olabiliyor ısınma, tamam mı? O yüzden bir doktora da görünebilirsin. Her zaman bir kan tahlili de yaptırabilirsin ve bununla birlikte bol sarımsak ve maydanoz çok iyi gelir. Ve devamında bu bir maydanoz ve sarımsak kullanımından sonra devamında uyumlama aldığında bak o zaman üşümeler bile gerçekleşebilir. Ama her zaman tıptan yardım alalım. Bir yorum daha okuyayım. Sizden gelen yorumlar, öğrencilerimin yorumları bunlar. Uyumladığım öğrencilerimin. Sevgili hocam, bugün sizden ikinci uyumlamamı sevgiyle, mutlulukla aldım. Öncelikle teşekkür ederim. Ne güzel başlamış değil mi? Şifa yolculuğunda YouTube'da birlikte yol aldığım değerli arkadaşlarım, sizlerle uyumlamamı şifa alırken hissettiklerimi paylaşmak istedim. Bunun da güzel bir şey paylaşması. Paylaşmaz, paylaşmaz, yazmaz, yazmaz. Yazmayan da çok insan var. Hani kendine saklıyor. Bir de hani mahremi değilse, özeli değilse, özel bir şeyden bahsediyordur. O zaman YouTube'da yazamayabilir. Hani kadınlık sorunudur, başka bir şeydir. Eşiyle yaşadığı özel bir şeydir. Yazamaz tamam ama Messenger'dan olsun ya da <laughs> Mailden olsun. Bana özelden yazarsan sadece yanıtını sen öğrenirsin ve sadece sen yararlanırsın. Ama YouTube'da yazarsan e, diğer insanlar da yararlanır, diğer insanlar da öğrenir. Diye herkes bana Messenger'dan yazarsa o zaman özelden birebir ona yardım etmiş olurum. Ama buradan yorumdan yazarsa, dikkat edersen yorumlara ne kadar uzun yorum yazdığım oluyor, değil mi? YouTube yorumlarına. Bir cümleyle geçmediğim uzun uzun yazdığım yorumlar da var. Bu yorumları neden uzun yazıyorum biliyor musun? Diğerleri de öğreniyor. Diğerleri de öğreniyor. Yararlı yani, yararlı. O yüzden ben çok kıymetli buluyorum. Çok kıymetli buluyorum. Benim iki tane grubum, şifa, e, spiritüel yolculuğum ve uyumlamalar grubunda da, uyumlamalar grubunda da yıllarca o gruplara yazmak da çok elzem, çok kıymetli buluyordum. Neden? Yani kişi özelden yazarsa birazcık sadece kendini düşünür. <laughs> Kendine faydası olur ama burası da YouTube'da ki parantez içinde gruplarımı dondurdum. Yani arşivledim, okunabiliyor ama e, hani yeni yorum yapılamıyor. Burada da bu öğrencim hani demiş ya, YouTube'da birlikte yol aldığım değerli arkadaşlarım, sizlerle uyumlama şifa alırken hissettiklerimi paylaşmak istedim. Ne kadar güzel ve değerli bir şey yaptığı şey. Neden? Yazmayabilirdi. Yazmayabilirdi yani. Değil mi? Yazmaz yazmaz ama yazması niye? Bak yazdı ben anlatıyorum. Yazdı ben video yapıyorum. Değil mi? Yazmazsa yapamam işte. Kıymetli. Hepsi kıymetli. Biliyor musun bu videoları ta ne zaman yazmış yazmış ben bunlara yorum yapamadım. Ondan sonra hep merak etme dedim, ben sana yorum yapacağım. Ondan sonra çok uzun aylar oldu. Bunları kopyaladım, kopyaladım, kopyaladım. Word'e yapıştırdım bilgisayarımda. Word'e yapıştırdım. <laughs> Ve aylar sonra fırsat bulup bunları gecenin bir vaktinde yapıyorum. Sabah gene yorgun olabilirim ama içim rahat olacak. Neden? <laughs> Neden? Çünkü hiç değilse bunu yaptım, birilerine yararlı oldum diye düşünüyorum. Evet. İlk fırsatta yapamamış olsam bile, aylar sonra yapmış olsam bile gelen yorumları hiç değilse yanıtlıyorum, değil mi? Bu da önemli bir şey. Olsun. Demek ki öğrencime değer veriyorum, yanıtlıyorum. Olsun. Elimden geldiği kadar hepsine yanıt veremiyor olabilirim. Çünkü insanım, yetişemiyorum. Bunu söyleyeyim. Günde yirmi dört saat yetişemiyorum. İlginize, alakanıza sonsuz teşekkür. Devam edeyim. Öğrencimin yazdıklarına devam ediyorum. Uyumlamayla birlikte başımın üstünde itibaren bir sıcaklık, sağ kulak arkası, özellikle saç derisinde kaşınma.
İki kaşımın arasında yine kaşıntı bayağı oldu. Bu arada iki uyumlamamda da beyaz renk, özellikle kırmızı mavi gibi karışık renkler, beyaz belliydi. Ve sonra boğazımda bir ağırlık düğümlenme gibi ve kalp bölgesinde daha sonra el ve ayaklarımda karıncalanma, uyuşma ama müthiş şekilde enerji akışı hissettim. Yüzümde bir gülümseme oldu. Harikaydı Özlem Tunalı hocam ve en son küçük bir kız çocuğu gördüm. Gözleri renkli, çok tatlıydı, bana gülümsüyordu demiş. Bitti yazdı. Yorumlayayım. Senin altıncı çakran yani üçüncü gözün çok iyi çalışıyor. Hep bu bölgede hissediyorsun. Tamam. Kaşınma, karıncalanma, tüy gezinmesi gibi durumlar hep volümleri fazla olan çakrada olur. Doğuştan spiritüelsin. Bunu en başta söyleyeyim. Doğuştan. Uyumlamayla birlikte başımın üstünden itibaren bir sıcaklık hissettim demişsin ya. Çok ilerleyen zamanlarda uyumlamalarda serinlik hissedeceksin. Bedende sıcaklık çok fazla duyuluyorsa genelde iltihap söz konusu oluyor bir yerlerde. Bu bakımdan bu bilgi aklında olsun. Sıcaklığı çok fazla duyumladıysan bir doktora görünmeni tavsiye ederim. Boğazımda bir ağırlık düğümlenme hissettim demişsin. Demek ki boğaz çakranda gezmiş enerji. Kimisi enerjiyi hissetmiyor. Sen hissettiğin için çok şanslısın. Ee, ne demiş? Karıncalanma, uyuşma ama müthiş bir şekilde enerji akışı hissettim demişsin. Ne mutlu. Bunlar zaten uyumlama sırasında hep hissedilen durumlar. Yine burada kısa belirteyim. Bu hissedilmesini arttıran iki durum var. Hocanın enerjisi. E, tabii bu da doğru. Hocanın enerji, yani birinci uyumlamasını yapan hocayla <laughs> binlerce uyumlamasını yapan hoca aynı olmaz. Chris Commission benim <laughs> ya da başka bir hocanın enerjisiyle yeni hoca olmuş birinin enerjisi farklı olur. Evet, bu da normal. Ama ben o öğrencilerime, o yeni uyumlama yapıyorsan hiç üzülme. Hiç üzülme. Uyumlama yap. Çünkü uyumlama yapmak da enerjiyi geliştiren bir şey. O yüzden e, bu hocanın spiritüel kabıyla ve senin spiritüel kabının geniş olmasıyla da alakalı. Değil mi? Yıllarca meditasyon yapmış insan, yıllarca Kur'an okumuş insan çok daha kolay hissediyor. Hatta yoga yapan insan bile daha güzel hissediyor enerji akışını. Onlar bile etkiler. Şifa olsun, her şeyin en güzeline layıksınız. Bu video da bu kadar olsun. Bunu çok uzatmayayım. Bunların her biri değişik enerji versiyonları.
Bunları anlatırken değişik değişik ruh, e, hallerden, spiritüel ruh hallerinden bahsetmeyi seviyorum. Çünkü konuyla alakalıysa orada ona da yeri gelmişken değinmek zenginleştirdiğini düşünüyorum. Senin de sorunların varsa, soruların varsa bunlarla ya da başka konularla alakalı olabilir. Spiritüel mevzularla alakalı yorumlara yazabilirsin. Bunlar bizim e, videolarımızı zenginleştiren durumlar. Kalplerinizin güzelliğini fark ediyorum. Burada güzel bir topluluk oldu. Bu topluluğu seviyorum. Senin en iyi versiyonunda, en şanslı versiyonunda yaşamanı niyet ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum.